Bismişah Allah Allah. Allah Muhammed Ali Pirim Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli Bozatlı Hızır. Oruçlarımız kabul ola, muratlarımız hasıl ola, isteğimizi, dileğimizi Hak Muhammed Ali Bozatlı Hızır vere. Niyazlarımız nur ola, şah zuhur ola, yiyene helal, yedirene delil ola. Cennet tamı, kudret honu ola. Her ne niyete, her ne murada bu orucu tutmuşsanız, dergâh-ı izzetinde kabulü makbul eyleye. Şah-ı Merdan Ali'nin kapısına gelen Hızır gibi, Hızır da cümlenizin kapısına gelmiş ola. Cümlenizi saklaya, bekleye, göre, gözete, neyleyim, nice edeyim dedirtmeye. Deryada, denizde, sahrada, çölde, girdapta, tufanda, depremde kalıp da ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Bozatlı Hızır canımıza yetişenin canına, imdadına yetişe. Cemi cümle ümmeti Muhammed ile eşimizin, dostumuzun, talibimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun ağız tatlarını bozmaya. Dert verip hekimlere, dava verip de hakimlere düşürmeye. Söyleyeni, dinleyeni, hizmet eyleyeni hak saklaya, Hızır bekleye. Allah Allah diyen dilleriniz, semaya kalkan elleriniz ağrı, acı, gam, kasabet görmeye. Gözünüzden yaş, duvarınızdan taş dökülmeye. Derdinize derman, kalbinize iman, yardımcınız Şah-ı Merdan on iki İmam Bozatlı Hızır ola. Dildeki dileklerinizi, gönüldeki muratlarınızı vere. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammedi, Pir Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli. Dil benden, nefes ceddimden, kabulü Allah'tan ola. Dua benim duam değil, peygamber duası ola. Cümlenizin hanesine de Hızır uğraya. Gerçeğe hümüne ya Ali.